Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün burada Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün videonun amacı önceki videolardan farklı arkadaşlar. Ben olmayan bütün karakterlerle şimdi anlarsınız arkadaşlar. İlk şeyle başlayalım, Piper'la. Anlarsınız zaten siz şimdi. Bak buradaki arkadaşlar bütün bossları öldüreceğiz. Yok arkadaşlar, bu böyle bunları falan filan değil. Tam buranın içindekileri arkadaşlar. Hepsini öldüreceğiz. Şimdi şurada patlatalım. Zaten süperimi doldurur. Şimdi bakayım, burada da süperimi doldurayım. Şurayı da süperimi doldurayım. Lan Piper. Ama arkadaşlar öldürdük sayalım çünkü şey Piper'ın uzun sürüyor ya az bir şey falan filan. O yüzden şey oluyor böyle. Tekrar doğuyor. Ha, öl öl öl. Tamam arkadaşlar. Piper bir tamam. Arkadaş Pem'de sıra. Tam tamına Pem'de. Süperimizi dolduralım, öyle girelim arkadaşlar bu sefer. Lan lan. Ya doldurmasa mıydık? Neyse arkadaşlar, hemen doldurup boşaltıp geliyorum. Arkadaşlar süperimi doldurup boşaltmak yerine bak ama canı duruyor da neyse. Süperimi doldurup boşaltmak yerine arkadaşlar şey yaptım. Direkt çıkış yapıp girdim. Süperimi de şuraya atayım. Ya ama arkadaşlar çok uzun sürer şimdi bunu öldürmek. De neyse. Canınızı doldurmayacağım ama ben olsun daha bunlar. Ya Arkidiş bir doğmadın sen de. Ya arkadaşlar ya öf. Kaşık vuracağım illa arkadaşlar. Yoksa bu diyor ki biz doğacağız. Ya Pam'i geçelim isterseniz. Zaten Frank'le arkadaşlar direkt hepsini öldüreceğiniz için Frank'le üç yapmamıza gerek yok. Frank bam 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 3 vuruşta alır. Tabii 3 vuruşta hepsine tek tek de atabilirse. Atamazsa kalamaz. Hadi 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 Pam, hadi Pam, hadi Pam. Lan hadi Leon. Hadi hadi hadi. Bak Leon çıkartacağım size ölürsem. Sıkı yapıyorum be. Allah'ım Allah'ım. Sen de vuralım. Pat. Bam. Hadi bay bay. Arkadaşlar böyle çok eğlenceli oldu. Şimdi sıra Frank'te arkadaşlar. Zaten Frank'ten umutluyum. Direkt öldürecek. Tek atacak yani tek.
Bunları da mı öldürsek arkadaşlar? Bunları da öldürelim. Tamam, oraya bir şeyler tek atamıyor. Haydi. Alır zaten bunları arkadaşlar direkt. Haydi. Pat. Bak şunu da alıyormuş az kalsın. Pat. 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 Ve pat. Şimdi şu kekoyu da alalım. Canım ne haber? Ne haber patates? Patates seni. Patates, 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 patates. Hemen süperle başlayalım arkadaşlar. Bam. Direkt aldık zaten. Oo, süper şov ya. Süper, süper. Çok süper şeyler oluyor hayatta. Aldık arkadaşlar bunda. O baba. Pro. Bu kadar ya. Çok kolay oldu ama arkadaşlar bu. Frank'le efsane kolay oldu. Çok kolay oldu. Şimdi sıra Bibi'de. Bibi ile kesin kolay olacak. Ama topu hatası oldu. Tak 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 öldürüyor. Zaman hızlı geçer. Zaman hızlı geçer. Hadi hadi. Başla. Bibi vuruşu. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle yapacağınız. Tamam. O Bibi hadi hadi. 2 3 4. Hadi hadi vur Leo. Ama arkadaşlar olmaz. Ya arkadaş ben bu iş böyle işe ne diyeyim ben ya. Hadi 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 toplar. Oo bitti arkadaşlar. Tamam bitti. Azıcık zorlandık bibiyle. Azıcık bir şey. Nani. Nani'yi direkt süper ortaya basarız zaten. Zaten Nani'ye süperle gireceğim arkadaşlar. Yani tam ortaya pat diye bir sürpriz yapsın. Nani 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 where are you? Nani nani ni. Bas gaza nani bas gaza. Aha bastık gaza arkadaşlar. Bas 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 hadi hadi. Süper süper süper. Çok güzel. Süperimi doldum ama niye dolmuyorsun sen? Hadi hadi Allah'ım. Bitir. Bitir bitir şu işi. Bu işi bitir böyle. Böyle bitecek bu iş arkadaşlar. Tam ortada bast. Lan patla patla patla. Tamam hadi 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 hadi. Tamam. Küçümsün. Ya niye sana değmiyor? Sana niye değmiyor? Sana sana. İkiniz öyle patla patla tamam. Ben de alacağım. Evet aldım. Nani de bitti arkadaşlar. Bebek gibi olduk. Bebek oyuncağıydı. Ben de yağmur saklı acaba zaman mı yetmeyecek diye düşünüyorum da zaman yeter. Mortis için bunlar bebek oyuncağı diye düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü Mortis bakın az vuruyor.
Başlayalım hemen arkadaşlar. Başlı. Şimdi Mortis Bey, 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 Mortis Bey. Restoranımızı beğendiniz mi? Restoranımızı beğendiniz mi? Adana, Adana, Adana'da yaşarım ben. Adana'nın kayrasında. <laughs> Hadi bas. Evet. Mortis'le işte ortalama. Ortalama orta zorluk. Orta. Şimdi Cin. Direkt biz arkadaşlar yanımda çekeriz boss'u. Boss'u orada yaparız zaten. Yok, güzel olur o. Bas gaza bas gaz, koş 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 koş. Seni 3 vuruşta almam lazım. 3 vuruşta. Ben seni öyle öyle bekleyemem ulan. Böyle olmamalı, böyle olmamalıydı. Böyle olmamalıydı. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar çok uzun sürecek. Bitirip geliyorum. Ya. Evet arkadaşlar, Max'le devam ediyoruz. Bitirdim onu arkadaşlar. <laughs> Çok uzun sürdü ya. 2-3 defa peş peşe geldi. Max'le kesin zor olacak. Max'inki bir yavaş oluyor. Hadi hadi Max, hadi hadi. Ya arkadaşlar Max olmuyor. Keşke süperi en azından 500 hasar verse. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Tamam. Tamam. Hadi hadi. Hadi hadi haydi haydi haydi. Haydi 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 haydi. Evet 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 evet, devam devam, böyle böyle. Böyle gidiyoruz. Feride basalım ama en sonunda çok yorulduk. Oba. Ya arkadaşlar şu canı az olanları öldüreceğim. Bir de şu X kaldı arkadaşlar öldürmemem gereken. O ilk canı. Şunu da öldüreceğim arkadaşlar. Aman Allah'ım ben var ya. Bu kadar arkadaşlar ben yaptım daha doğrusu. Geliyorum. Arkadaşlar Amber falan, Colette'yi, Surge'ü falan deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi Amber deneyeceğim. Öyle normal karakterleri denemeye gerek yok. Zaten Amber denemek en güzeli ve en eğlencesi olur arkadaşlar. Haydi ateş haznesi dolu bebeğim. Yan yan yan. Yan yan oğlum. O daha çok yanacaksınız siz. Arkadaşlar direkt aldık ama ya. Çok rahat oldu bu sefer bak. Amber'la çok rahat oluyor arkadaşlar bak. Direkt bak. En kolayı bu oldu arkadaşlar. En kolayı Amber'la oldu. Geliyorum.
Arkadaşlar belki merak ettiklerinizdendir. Surge. Hoş geldin Surge. Hoş bulduk. Bir de arkadaşlar bakın artık bunda sadece çarpınca ikiliye bölünüyor. Normalde hep ikiliye bölünüyordu. Şimdi bas gaza kayram. Hadi pat. Şimdi tekrar çat. Tekrar çat. Arkadaşlar böyle bebek oyuncağı gibi oldu. <laughs> Biz level'ları 1 milyon yapacağız herhalde böyle. Oba. Oba. Hadi hadi hadi. Hadi. Oo, çok güçlüyüz. Oo, wow, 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 wow. Hem maddi. <gasps> Allah var ya, ben ne yaptım lan? Ne yaptım ben? Hadi hadi hadi. Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Kimse benim bu videoyu güzel geçirmemi engelleyemez. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim. Hadi bas bas. Burada bas. Oba. Tam bas. Bitti. Şimdi arkadaşlar bir sonraki düşündüğünüz kişi geliyor. Arkadaşlar karşınızda Colette. Ben bunun süperini şey istiyorum. Böyle bak arkadaşlar birini vurmayınca mutlu gidiyor, birini vuramayınca üzülüyor. Gençler biz bossları vurmak istiyoruz. Hadi pat. Pat. Şak şak. Hadi bastım. Hadi bastım. Hadi bastım. Hadi bastım. Hadi bastım. Çok kolay oluyor Colette'yle elementler. Bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Hadi yorulma yorulma. Ya biraz hızlı doldur. 3 3. Aha gitti. Biz gittik. Ya of, ben yine mi yapacağım bunları? Ben bunları yine yapamam arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. Ya arkadaş video böyle çok uzuyor arkadaşlar böyle yapınca ya. Oğlum bak videomu uzatmak istemiyorum. İşimi şansa da bırakmak istemiyorum daha doğrusu. Hadi öyle öyle öyle. Tamam. Tamam arkadaşlar en sonunda. He, yeni karakter en son. Arkadaşlar son karakter dedim ama bundan sonra bir karakterimiz daha olacak. Bu efsanevi Crow. Crow. Direkt Crow'la pat diye gireceğim arkadaşlar. Süper dolu olacak arkadaşlar. Bak bu süperini dolduracağım. Pat diye ortaya gireceğim. Öyle başlayacağım arkadaşlar. Gir gir. 3 ya. Neyse hadi hadi. 3 2 1. Pat ortaya girdim. Pat girdim ortaya. Pat girdim ortaya. Pat girdim buraya. Pat pat pat.
Pat girdim buraya. Pat. Zehir zehir. Leon. Hadi hadi. Tamam arkadaşlar. Ve en son karakterimiz olabilir ya da olmayabilir arkadaşlar. Spike. Böyle çok kolay olacak Spike'la diye düşünüyorum. Hem etrafa diken atıyor. Hem de süperi çok yani işe yarıyor süperi. Hazır mısın Spike? Hazırım abim, hazırım. 560 hasar verdim. Hadi hadi hadi. Hadi, hadi ortaya. Bir tane süper atalım, süper. Süper bir şey. Minnaklar. Hadi hadi. Aynı anda atabiliyoruz süperini. Arkadaşlar evet. Evet evet. Evet bye bye. Ha, arkadaşlar son bir karakterimiz daha olsun arkadaşlar. Bu da sürpriz olsun. Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha karakter yapacağım. Bayağı hızlı almam lazım. Hadi sen de gücü. Sen de gücü. Sen de yıldız gücü olsa. Allah'ım biri mi izliyor lan beni? He. Biri mi izliyor harbiden beni? Biri izliyor herhalde arkadaşlar beni. Aa, harbi biri izliyor arkadaşlar beni. Filmimi yapmışlar. Oley oley oley. Filmimi yapmışlar. Filmimi. Filmimi yapmışlar. Filmimi. Filmimi yapmışlar. Filmimi. Ve son karakterimizi çağırıyorum arkadaşlar hızlıca. Sprout. Ve bunu da çok merak ettim arkadaşlar. Bundan sonra videoyu tabii ki bitireceğim arkadaşlar. Çok hızlı. Jet gibi yani. Jilet. Pat pat. Hadi hadi. Hızlı mı oluyor? Evet evet evet. Ben şöyle atayım arkadaşlar. Kime gidiyor? Ha, bizimkiler. Oo çok hızlı oldu ama arkadaşlar ya. Hop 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 hop. 2, 2, hadi hadi hadi. Hadi hadi başarabiliriz. Hadi. Oo. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Yapabiliriz. Yapabiliriz daha doğrusu. Aa zaman yetmeyecek. Zaman zaman. Hadi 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 hadi. Buradan karakter denememeliydim. Denememeliydim. Hadi bas bas. Arkadaşlar bu videodan bu kadarlık olsun. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Bay bay.